Merhaba arkadaşlar, Bursa'nın herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. 3 Aralık Cumartesi Adana yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim. Evet, Adana'da 8 koşulu bir programımız, altılı ganyanımız 3. koşuda itibaren start alacak. Ben 1. dörtlü ganyan 7 plası oynayacak arkadaşlar için bir şeyler aktarmaya çalışacağım. Tabii ki kendimize oynuyoruz. Herkese bol şanslar diliyorum sevgili dostlar. Evet, atlamadan geçmeyelim. Bu aralar biliyorsunuz beğenimiz gerçekten çok çok iyi seviyelere uğraştı. Bu da sizlerin sayesinde sevgili dostlar, hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Desteklerinizi yine bekliyorum. Videomun altında beğen butonuna basarak o güzel yorumlarınızı da bekliyorum sevgili dostlar. Evet, birinci koşuyla itibaren birinci dörtlü ganyanımızın başlayacak. 8 safkanımız yer alacak. 14.30'da şartlı 3 bir mücadele açılışımızı yapıyoruz. 4 ve yukarı Arapların 1400 metre kuma çıkacaklar. Evet, burada son yaptığı koşusunu yani çok başarılı bir koşu sergiledi. Adana'da şartlı 4 2100 metre kumunda. Burada zaten biz biliyorsunuz o koşuda Prenses Aslı yani çok çok önde tutmuştuk. Banko değerlendirmiştik ama rakip hanesinde zaten o paşağını da önermiştik. Maalesef bizi yanılttı. Prenses Aslı Gökhan Kocakaya çok kötü bir performans sergiledi. O paşağı liderliği aldı ve de bir beyaz bayrak aynı yarışı izlettirdi bizlere. Yarın da ona benzer bir koşu gibi görünüyor. Ayağına zaten burada en seri safkan onu gördüm ben yine. O paşağına ben 8 nolu safkanımızla ben başlayacağım. Sonradan 5 nolu Cihan Pehlivanı Vedat Abiş'le birinci dörtlü ganyanın ilk defa buluştu. Etkili bir performans gelecektir mutlaka. Erciyes güzeline gelince Gökhan Kocakaya tercihine bakalım nasıl bir performans sergileyecek. O da yaptığı son koşusunda 1400'e 1.37.35'le güzel bir dereceyle koşuyu ikinci bitirmişti Emrah Sincan'la. Yani değerlendirebiliriz sevgili dostlar. Üçü de atlamayalım ve de uzun aradan sonra tekrar yani bu grubun çok çok üstünde, çok üstünde bir safkan olan Deniz Şövalyesi Ahmet Çelik'le yani 270 günlük bir ara çalışmalarına baktım. Çalışmaları da gayet başarılı buldum. İyi hazırlıklar geçmiş. Yani Süpi Gümüş adlı arkadaşımız da yani 5-6 golop yapmış. Son golobu birazcık çalışarak yapmış ama gene de iyi koşacaktır. Burada bir nolu Deniz Şövalyesi'nde atlamayalım derim sevgili dostlar. Yani buradaki sıralama 8, 5, 3 ve 1 şeklinde oluştu. Birinci dörtlü ganyan için değerlendireceğim safkanlar.
Evet, ikinci koşumuz şartlı 5. Dişilere mahsus 3 yaşlı İngilizlerin 1400 metre kuma çıkacaklar. 8 safkanımız yer alıyor. 1 nolu Bangır Bangır ve 6 nolu Ballı Kaymaklı ekür olarak piste çıkacaklar. Yarış birazcık tempolu girecek gibi görünüyor. Bangır Bangır Özcan Yıldırım'la burada Altınoğlu Ballı Kaymaklı'ya yardımcı olacaktır. Liderlik konumunda 4 nolu Anadolu Edası Mehmet Salih Çelik'le tekrar buluştu. Son koşusu Gökhan Kocakaya'yla Mehmet Salih Çelik'e tekrar teslim eden Anadolu Edası bir Mendip yavrusu. O da liderlik mücadelesi içerisine girecektir. Ben sürpriz bir isim geri planda kalacağını düşündüğüm 4 nolu Anadolu Edası'yla başlamak istiyorum. Benim ilk tercihim. Yalnız birinci dörtlü ganyan, birinci üçlü ganyan da gerçekten çok iyi para verir sevgili dostlar. Ona göre kuponlarımızı yapalım. 4 nolu Anadolu Edası Mehmet Salih Çelik'li benim ilk tercihim. İkinci safkanım 3 nolu safkanımız Kürşat Demirel'le etkili koşmasını bekliyorum. Mutlaka değerlendireceğim. 7 nolu safkanımız Ayhan Kurşun'la ilk defa buluştu. Bu safkana çok çok dikkat. Yaptığı son koşusu şartlı 4 1400'e bu mesafede Mehmet Kıyak'la start almış Anadolu Edası da Gökhan Kocakale onda geçme başarısı göstermişti. Gayet başarılı koşmuştu. Şimdi Ayhan Kurşun'a teslim edilen zaten de grupta dişi bir İngiliz safkanı. Biliyorsunuz İngiliz safkanlarını çok itinala binen bir Ayhan Kurşun karşımızda. 7'yi de atlamayacağım. Ve de Altınoğlu Ballı Kaymaklı Gökhan'la sonlarda etkili gelebilir. Dikkat. Evet, sıralamamız nasıl oluştu? 4, 3, 7 ve 6 şeklinde oluştu. Evet, 7'li plase için ben burada sevgili dostlar 4 ve 3 arasında gidip geldim. 7'li plasede bu iki safkanı tercih yapacağım. Bunu da dile getireyim. Evet, 3. koşumuz altılı ganyanımız burada start alıyor. Bir maiden koşusu hem satış koşusu, 2 yaşlı İngilizler 1400 metre kuma çıkıyor. 11 safkanımız yer alacak. İstikrarsız safkanların bir arada olduğu bir koşu. Zor bir koşuyla altılı ganyanımızın startı veriliyor. Evet, benim burada ilk tercihim, hem çalışmaları da hoşuma gitti. Son yaptığı koşusunda bir derecesiz olarak pistten ayrılsa da bir maiden koşusunda maalesef pistten kötü bir dereceyle ayrıldı. Ama yarın bu grupta söz sahibi olacağını düşünüyorum. Mehmet Akyavuz atı da çok çok iyi tanıyor. Yaptığı çim performanslarından sonra ilk defa kumda başarısız koşsa da ikinci startında ben etkili koşacaktır diyorum. İlk tercihim 8 nolu safkanımız benim ilk sırada önereceğim safkan. İkinci atım 9 nolu safkanımız Mehmet Nuri Sunkar'la. Bu safkanı da dikkatlice son 5. kaydı almadığım bir koşu. Smart Robin orijini Mehmet Nuri Sunkar'la değerlendireceğiz. 10 nolu Güçlü Zade İlk kum performansı o da 5. ayrıldı. Etkili koşacaktır. Mutlaka değerlendireceğiz. 2 nolu Çelik Yele Mehmet Salih Çelik'le ilk defa kuma çıkacak. Çok çok dikkat. İyi bir orijine sahip. Güçlü bir orijin. Mutlaka değerlendireceğiz. Burada bir tane sürpriz bir isim sevgili dostlar. Bir nolu safkanımıza çok çok dikkat. Tugay Bali ile son çalışmamızı gayet başarılı buldum. Eğer gelirse hiç kimsenin elinde kupon bırakmaz. Çok dikkat diyeceğim bir safkan. Mutlaka değerlendireceğim. 5 nolu safkanımız Oğlum Doğu Emrah Sincan'la ve de 11 nolu safkanımızda Hişman Çizik'le, o da ilk defa kuma çıkıyor. Dikkat diyeceğim bir safkan olacak bu koşuda. Gerçekten zor bir koşu bizleri bekliyor sevgili dostlar. Evet, 8, 9, 10, 2, 1, 5 ve 11 şeklinde oluştu. Altılı ganyanımızın başlangıç ayındaki sıralamam bu şekilde sevgili dostlar. Evet, dördüncü koşumuz handikap 16 bir mücadele. 4 ve yaşlı Arapların 1200 metre kuma çıkacak 9 safkanımız yer alıyor. 3 nolu Aslunuray ve 8 nolu Akış ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, koşuya döndüğümüz zaman yaptığı son koşusunu bir beyaz bayrak ayna yarışı bizleri izlettirerek gerçekten çok başarılı bir koşu sergiledi. 1400 handikap 16'yı kazanma başarısı gösterdi. Mehmet Salih Çelik de 8. kulvar dolanıp gelip yine liderliği alacaktır bence. Tabii ki burada Altınoğlu safkanımız Alrazi olsun 5, pardon 4 nolu safkanımız olsun 3 Aslı Nuray. Yani bunlar da tempo içerisine mutlaka girecektir. Mesafe kısa oluşu birazcık sürate binecektir ama Mirdar burada onlara ben liderliği vereceğini düşünmüyorum. İlk tercihim 5 nolu Mirdar olacak. Mehmet Salih Çelik'le bir beyaz bayrak aynı yarışı izleyebiliriz. Evet, 2 nolu Çabuk Serkan Yıldız da o da yaptığı son koşusunda çok başarılı buldum. Şartlı 5 Adana'da 1400'ü kazandı. Bakalım bu kısa mesafede nasıl bir başarı elde edecek. Yine etkili koşmasını bekliyorum. Sonradan bir nolu Berk Timur diyeceğiz. Kürşat Demirel'le, Kadir Demirel'le etkili koşmasını bekliyorum. Son beşinciliği yani handikap 17'de bir mücadelesi vardı ama dereceye bakınca bakmayın Mehmet Salih Çelik'le start almıştı. Bir beşinci elde etti ama dereceye bakıldığı zaman çok başarılı bir dereceyle koşuyu beşincilikle bitirdi. Şimdi tekrar Kadir Demirel'e teslim edilen bir nolu Berk Timur'da es geçmeyeceğiz. Burada Egetay var sevgili dostlar. Büyük ihtimalle yarın sürdürek belki favori de çıkabilir. Çünkü Aradan sonra biliyorsunuz sentetikte bir mücadelesi olan safkanımız uzun aradan sonra Adana'ya tekrar geri gelen Egetay. Yani Kabakum'da hiçbir başarısı olmayan bir safkanımız. Yarın bu grupta söz sahibi yapabilir mi? Birazcık yani çünkü tempoya binecek bir koşu. Egetay sonlarda birazcık etkili gelen. Ha, tabii direktifte Vedat Abiş'e önlere çık sen koşu tempoya ver, kesinlikle ön grubu koparma diye, mutlaka öyle olacak çünkü mesafe kısa. Bakalım Kabakum'da yine deneyeceğiz. Çünkü sentetikte çok başarılı koşan bir safkanımız Vedat'la üçüncü kez buluştu. Yeni nolu Egata'yı da ekleyeceğiz. Evet, buradaki sıralamam ben 4 safkan yeterli gibi gördüm. 5, 2, 1 ve 7 şeklinde oluştu buradaki benim sıralamam. Tabii ki sizin de tuttuğunuz safkanlar varsa ilave etmeyi unutmayalım. Bunu da dile getirelim sevgili dostlar. Evet, 5. koşumuz Grup 3 Hasan Basri Karabucak koşusu 3 ve yukarı İngilizlerin 1900 metre kuma çıkacak 11 safkanımız yer alıyor. 4 ile 5 nolu safkanlar ekürü, 8 ile 11 nolu safkanlar ekür olarak piste çıkacak. Evet, bakıldığı zaman gerçekten çok zor bir koşu. Yani kaliteli safkanların bir arada olduğu bir koşu. Yani burada gruba döndüğümüz zaman yani burada King Berkay, Hişman Çizik'le Kulvar 1 çıkıp liderliği almaya çalışacaktır. Hem ekürüsüne King Serkan'a da yardımcı olmaya çalışacaktır. Ahmet Çelik'le o da start alıyor. Yani bir tempo verecektir. Bunlara 10 nolu safkanımız Gökhan Kocakay'la o da katılacaktır. Büyük ihtimalle liderliği King Berkay alacak gibi görünüyor. Tabii ki yanılabiliriz ama bir yarış tempoya binecektir. O aşikar sevgili dostlar. 4'lü 10'un liderliğe gireceklerdir. Evet, yani burada ben 2 nolu Black Metal'le başlayacağım. Vedat Abiş tercihine benim ilk tercihim olacak. Yaptığı Adana'da zaten 1900'ü bu mesafede kazanan bir safkanımız. Gerçekten çok etkili bir koşu çıkartan bir safkanımız. Yaptığı son İstanbul Grup 1'de 2000 metre kumunda bir 8. ayrıldı Mert Ali Solmaz'la ama yani bu bizi önemsemediğim bir koşu. Çünkü çok etkili koşan safkanlarımız da oğlum Doruk olsun, Vinkitore olsun, Cenger olsun, yani iyi safkanlarla mücadele etti ama pek gücü yetmedi. Yine sevdiği kum piste geri döndü. Ankara'da Grup 1 2200'ü kazanan bir safkanımızdan bahsediyoruz Mert Ali Solmaz'la. Burada söyledim King Serkay olsun, Uğur Tay olsun, yani bunları da geri planda bırakan bir safkan Black Metal benim ilk tercihim olacak. İkinci atım 3 nolu Javinger. Ayhan Kurşun tercihine mutlaka ve mutlaka değerlendireceğim sevgili dostlar.
Yani burada bir de 5 nolu Ekürler dedik mi yeterli olacağını düşünüyorum. 2 başta olmak üzere 3 ve 5 benim bu koşudaki tercih edeceğim safkanlar olacak sevgili dostlar. Anadolu Aslanı'nı şöyle söyleyelim. Anadolu Aslanı'nı zaten yani kalitesi tartışılmalı bir safkan. Gerçekten başarılı koşular var. Özcan Yıldırım'la da buluşmuş. Genelde çim performansı çok iyi olan bir safkanımız. Adana'da son yaptığı iki koşusu 1500 metrede Özcan'la son yaptığı koşusunda geçen sene yapmıştı. Bir ikincilik elde etti 1500'de. Ondan önce Müslüm Çelik'le bir ikinciliği var. Yani ben geri planda bıraktım ama burada bakalım gücü yetecek mi? Ben 51 günlük bir ara bir yarış görsün de bir bakalım. Çünkü çimde çok başarılı koşan bir safkanımız. Ben 2, 3, 5 yeterli olacağını düşünüyorum. 5. koşudaki benim sıralamam. Evet, 6. koşumuz handikap 21 bir mücadele. 3 ve yukarı İngilizlerin 2100 metre kuma çıkacaklar. 9 safkanımız yer alıyor. İkinci üçlük ayağımızda burada start alacak. Evet, koşuya döndüğümüz zaman Gökhan Kocakay'la 3'lü 3 yaparak gerçekten yani çıkıp bir beyaz bayrak aynı yarışı bizleri izlettiren, Ankara'da üst üste kazanma başarısı gösteren bir safkanımız Rick Kingdom'dan bahsediyoruz Gökhan Kocakaya'yla. Yani Gökhan'ın da kazanacağı bir tek bu yarış var gibi görünüyor. Yani Adana pistinde de Mert Ali Solmaz'da olsun, Ercan Çankaya'yla da çok başarılı koşular çıkartan bir safkanımız. Ben Ring Kingdom'dan çok çok etkili bir koşu gelecektir. Ama yani burada onu zorlayacak safkanlar var. Yani liderliğe döndüğümüz zaman burada Şanlıtay ayağına seri bir safkan. O da liderlikte onu bozabilir sevgili dostlar. Yani 7 nolu safkanımız olsun. Victor Weapon bu koşuda 4 nolu safkanımız ilk defa bu grupla koşuyor. Yanlış hatırlamıyorsam. Benim yine de ilk tercihim 2 nolu Rick Kingdom olacak. Gökhan Kocakaya'yla. İkinci atım 9 nolu Onye Kuru. Mehmet Salih Çelik de bomboş kiloyu da yakalamış. Bu safkana da dikkat, etkili koşacaktır. Bir nolu safkanımız. O da yaptığı son koşusunda Şanlıtay'la mücadele içerisine girdi. Şartlı 5 Adana'da Şanlıtay'ın liderliği aldı o koşuda. Yani son 200, son 300'e lider girmişti ama bir nolu safkanımız Serkan Yıldız da çok başarılı bir sprint atarak koşuyu lehine çevirmesini bilmişti. Yarın da bundan sonlarda adını sıkça duyabiliriz. Mutlaka değerlendireceğim. Ve de Altınoğlu safkanımız Ferit Yardımcı'yla göz ardı etmeyeceğim. Bir diğer safkan sürpriz konumunda çıkacağını düşündüğüm bir safkan. Evet, 2, 9, 1 ve 6 benim bu koşudaki sıralamam bu şekilde oluştu sevgili dostlar.
Evet, 7. koşumuz şartlı 4. 3 yaşlı Arapların 1200 metre kuma çıkacak 7 safkanımız bu koşuya kayıtlı sevgili dostlar. Evet, gruba baktığım zaman Soysalan büyük ihtimalle liderliği almaya çalışacaktır. 7 nolu Kapris sevgili dostlar. Yani birazcık tempoya binecek gibi görünen bir koşu bizleri bekliyor. Benim burada banko ismim, banko tercihim benim Adana'da sığınma limanım olacak. Bu grupla da ilk defa start alacak. İki yarışında Ankara'da gösterdi Fatih Rüstem Bebek'le. İlk startına bir altıncılık, arkasından 1500'de adeta yani eline, yani kendisine bir sihirli değnek değmişçesine Fatih Rüstem Bebek'le mükemmel bir koşu çıktı, liderliği aldı ve de kimse yanına yaklaştırmadı. 14-15 boy gibi bir fark atarak Fatih Rüstem Bebek'le. Şimdi Adana'ya gelmiş, bir golop görmüş. Golobunda da çok başarılı gördüm. Harika nemli piste yapmış bu golobunu sevgili dostlar. Ben Kapriz'in yarın Soysalan'dan liderliği alamasa da belki de alabilir. Onu tam olarak kestiremiyoruz. Biri tercihli 6. kulvar, biri tercihli 7. kulvardan çıkıyor. Yani Soysalan'la mücadele içerisine girecektir. Ama sonlarda, son düzlük yarışında ben Soysalan'dan sıyrılıp fotoya doğru emin adımlarla süzülmesini bekliyorum. 7 nolu Kapris Fatih Rüstem Bebek de benim banko ismimdir. Banko değerlendireceğim. Evet, buna tabii ki ciddi rakip 2 nolu Soysalan olacak. Ayhan Kurşun'la değerlendireceğiz ikili için. Ve de 1 nolu Bülent Bra diyeceğiz. O da apranti arkadaşımıza Yunus Çelikbaş'la biliyorsunuz Diyarbakır'da gelen son koşulunu Diyarbakır'da gösterdi. Buraya geliyor. Etkili bir koşu çıkartabilir. İkili için cazip isimler olduğunu düşünüyorum. 7 banko markası 2 ve 1 şeklinde oluştu. Evet, 8. koşumuz handikap 17 bir mücadeleyle kapanışımızı yapıyoruz. 4 ve yukarı Arapların 2100 metre kuma çıkacaklar. 14 safkanımızın zevkli bir mücadelesi bizleri bekliyor. Evet, koşuya baktığımız zaman sevgili dostlar, yani burada 9 nolu Arif Can Müslüm Çelik'le yani yaptığı son koşuları ikincilikte ayrılsa da ikincilik, üçüncülükte mutlaka bu mücadele içerisine girecektir ve etkili koşmasını bekliyorum. Benim ilk tercihim 9 nolu Arif Can. İkinci atım 11 nolu Sarnıç Bey yaptığı çimden sonra çıktı Adana koşusunda 2000'de handikap 16'yı. Yani burada burunla da olsa Arif Can, Sapadere, Büyükkale, Hızlı Kuruş, Oğlum Giray, Berat'ım bunlarla da koştu. Bunları da geri planda bırakmasını bilen bir safkanımızdı. Sarnıç Bey Vedat Abiş de start alıp kazanmıştı. Yine koşunun şanslı ismi olacaktır. Mutlaka değerlendireceğiz. Sonradan 8-10 Sapadere. Sonları güçlü gelen bir safkanımız. Son üçüncülüğü de demin de anlattığım gibi Gökhan Kocakaya ile etkili gelecektir. Mutlaka değerlendireceğiz. Sonradan yani 9, 11, 8 yani yeterli gibi görünse de burada 2 nolu Caymaz'ın oğlu Mehmet Nuri Sunkar'la 1 nolu Goşa ve de 4 nolu Baba Hakkı benim bu koşudaki sıralamam bu şekilde olacak sevgili dostlar. 9, 11, 8 çizgi ufak bütçe arkadaşlar yönelebilir. Yani yeterli olacak gibi görünüyor. Ama 2, 1, 4'ü de kesin es geçmeyeceğim. Bir de sürpriz benim yerim kalmadı. 3 nolu Sarrafta'ya da dikkat diyeceğim. Adana'da iyi koşuları var ama bir türlü kazanamayan bir safkanımız yarın Ayhan Kurşun'da bunu gerçekleştirebilir. Daha büyük bütçeli oynayacak arkadaşlar 3 nolu Sarrafta'ya da dikkat derim. Benim yerim kalmadı. Ben değerlendiremedim. Bakalım bütçemiz doğrultusunda değerlendirme çalışacağız. Evet, sıralamamız 9, 11, 8 çizgi dedik. 2, 1, 4 bir daha çizgi dedik. 3 nolu safkanımızı önerdik. Evet, Adana koşuları için sizlere aktaracağım safkanlar bunlardı. Herkese bol şanslar diliyorum. Allah'a emanet olun sevgili dostlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Güzel bir hafta sonu geçirmeniz dileğiyle tüm sevdiklerinize, herkese bol şanslar. Yazdığınız safkanlar ganyan olsun. Hoşça kalın.